Şimdi girişimcinin en büyük e, virüsü, yani insana bulaştığı zaman içinden çıkmaması. Bir kere o bakış açısıyla hareket etmeye başlayınca artık farklı sektörlerde, farklı iş kollarını veya kendi sektörünüzde farklı fırsatları da kolluyorsunuz. Tabii ki ben de e, kendi sektörümdeki yeni alanlarda e, girişimci olmak istiyorum. İşte ne bekliyor? Dünyayı şu anda depolama sistemleri bekliyor. Önümüzdeki dönem e, fırsat olarak baktığımızda yatırım en büyük iş alanı depolama da olacak. Ne demek bu depolama?
Evet.
Şimdi sizin güneş enerjisi süreklilik arz etmediği için gece bir kaynak sorunu yaşıyorsunuz. İşte yani arz güvenliği diyebilirsiniz.
Hı hı.
Süreklilik olmaması e, güneşin güneş için bir handikap. Veya üç gün dört gün hava kapalı gittiğinde e, buna güvenip de eğer sanayinizi, hayatınızı buna kuruyorsanız e, o anda bir e, durma, duraksama durumunuz olabilir.
Depolama yapmak şart. Evet.
O yüzden enerjiyi depolamamız lazım. Nasıl depolayacağız?
Hı hı.
İşte gündüz fazla ürettiğimiz enerji gece kullanmak üzere e, bir yerlerde e, potansiyele çevirip tekrar elektrik enerjisine çevirmemiz lazım. İşte bu anlamda bir dünyada <clears throat> depolama sistemleri devreye giriyor. İşte Avrupa'da bu başladı. Bu sistemler devlet tarafından teşvik ediliyor. Maliyetleri yüksek tabii ki her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Ekstra teşviklerle e, yatırım yapılabilir alan, ala, düzeye e, çekiliyor devlet tarafından, kamu tarafından Avrupa'da. Amerika'da da buna benzer uygulamalar var. Kanada'da var. E, Türkiye'de bununla ilgili bir yönetmelik çıkıyor. E, Cumhurbaşkanı tarafından onay aşamasındaymış duyduğumuz kadarıyla. Türkiye'de de bu depolama sistemleri gelişecek. Ha, feasible'dır, değildir, e, o ayrı bir konu ama mutlaka bir gün başa baş noktasına yakalayacaktır arzla talep. Bunun kesişeceği nokta vardır. O noktadan sonra yatırım yapılabilir. Ama onun dışında yazılım ve e, iş alan, iş hayatının farklı alanlarındaki e, ihtiyaçlarla ilgili de kendim mühendis olmam sebebiyle e, her zaman bir fırsat kolluyorum. E, melek yatırımcı olmak en büyük hayallerimden biri. E, İnşallah onu en kısa sürede gerçekleştireceğiz.
İnşallah. İnşallah.